Balıkesir'imize, Bandırma'mıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim ben de öncelikle konuşmaya başlamadan önce değerli kardeşime, dostumuza, yol arkadaşımıza üzüntülerimizi ve dualarımızı gönderiyorum. Gerçekten bütün hepimizin içinde büyük bir yara olarak kaldı ve bu yara ilelebet devam edecek. Allah mekanı cennet eylesin. Tüm ailesine ve Cumhuriyet Halk Partimize de sabırlar diliyorum. Değerli başkanlarım, Balıkesir gerçekten çok farklı bir şehir. Çok büyük bir coğrafi alana sahip. Üç ayrı bölge, üç ayrı sosyolojiye sahip. Türkiye'nin bütün dinamiklerini barındıran büyük bir şehir. Burada Sayın Vekilim de başkanım da söyledi. Gerçek anlamda milli birliğin, milli beraberliğin tecelli ettiği bir yer. Kuvayi Milliye ruhunun iliklerine kadar işlendiği bir yer. Onun için bizler burada tam bir birlik içinde, beraberlik içinde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu vesileyle ben yirmi belediye başkanımızın selamını sizlere getirmiş oldum. Ve on beş Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanım adına da sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Haksızlık ve hukuksuzluk yalnızca siyasi alanda değil, aynı zamanda ekonomik alanda da maalesef giderek artıyor. Gelir dağılımındaki adaletsizlik hızla büyüyor. Zenginlerle yoksullar arasındaki makas da maalesef gitgide açılıyor. Vaatlere rağmen ekonomik krizi atlat, azaltmak veya atlatmak bir yana, ülkemizde on sekiz milyon efendim kişi açlık sınırının altında yaşama tutunmaya çalışıyor. on altı milyon emeklimizin on iki milyonu on dört bin liranın altında on dört bin lirayla bir yaşam mücadelesi veriyor. TÜİK verilerine göre on dört, on, on dört yirmi dokuz yaş arasındaki on bir nokta altı milyon gencimizin iki nokta altı milyonu, yani yüzde yirmi üçüne ne eğitimde ne de istihdam, istihdamda yer veriliyor. Geniş tanımlı işsizlik sayısı on üç milyonu geçmiş durumda. Yani bu tablonun sonucu olarak Yıllardır milletvekilliği sürecinde de hep söylediğim bir gerçekle karşı karşıyayız. Kent yoksulluğu. Ve bu kent yoksulluğu, bu yakıcı etkisi, bunun altında daralan bütçeler, hacizler, devasa borçlara rağmen bu görevi yere getirmek için de işte buradaki belediye başkanlarım büyük bir çaba içerisinde. Ben de genel başkan yardımcımın, il başkanımın, milletvekilimin ve belediyeler birliği başkanımın da izniyle sizlere büyük bir alkış istiyorum bu çalışma için kendinize. Gerçekten büyük bir çalışma bu. Bu kadar zorluğa rağmen, bu kadar sıkıntıya rağmen herkes büyük çalışmalara imza atıyor.